Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Merhaba arkadaşlar. Arapça hikayeler çalışmamıza devam edelim inşallah. Bu videomuzda, bu dersimizde seslendireceğimiz, birlikte çalışacağımız hikayemizin adı Cemlu ve Kurt. Cemlu ve Kurt. Şöyle Arapçasını hep beraber görelim. <clears throat> Cemlu ve zi'bu, Cemlu ve Kurt. Hazinet el ummahatu kesiran. Anneler çok üzüldüler. Ala, niçin? Fakdi evladihin. Çocuklarını kaybettiklerine çok üzüldüler. Ala fakdi evladihin. Fezehebne gittiler. İlâ Cemlu, Cemlu'ya. Nasıl Cemlu? Hakimil gâbet. Yani ormanın bilgesi Cemlu'ya gittiler. Niçin gittiler? Kendilerini kötü kalpli kurttan kurtarsın diye. Kendilerini kötü kalpli kurttan kurtarsın diye. Li yuhallisahunne. Li yuhallisahunne. Kendilerini kurtarsın diye. Minezzi'bi şerisi. Minezzi'bi eşşerisi. Minezzi'bi şerisi. Kötü kalpli kurttan. Hayvanlarla toplantı yapıp onlara şöyle dedi. Hayvanlarla toplantı yapıp onlara şöyle dedi. Fectema'a bil hayvanati, hayvanlar ile toplantı yaptı. Fekâle leha, ve şöyle dedi onlara, şöyle dedi. İşbirliğiyle kötü kalpli kurttan kurtuluruz.
Bitta'avuni netehallesu, bitta'avuni işbirliğiyle, netehallesu kurtuluruz. Netehallesu minezzi'bi şerisi kötü kalpli kurttan, işbirliğiyle kötü kalpli kurttan kurtuluruz. Ertesi gün ve fil yevmit tali, ertesi gün hayvanlar bir araya gelip tecemmaat el hayvanatu, hayvanlar toplanıp, tecemmaat toplanıp bir araya gelip el hayvanatu Cemlu'nun kendileri için yaptığı planı uygulama kararı aldılar. Ve karrarat karar aldılar. Tenfizel hutta, yani tenfizel huttati planı uygulama kararı aldılar. Leti elleti o plan ki vasameha yaptığı, lehe onlara, Cemlu'nun onlar için onlara yaptığı vasameha planı, yani Cemlu'nun kendileri için yaptığı planı uygulama kararı aldılar. Kötü kalpli kurdun geçişini bekleyerek saklandılar. Kötü kalpli kurdun geçişini bekleyerek saklandılar. Vehtebeet, vehtebeet, vehtebeet saklandılar. Tenteziru bekliyorlar, bekleyerek. Murura zi'bi şerisi, murura zi'bi şerisi, kötü kalpli kurdun geçişini, uğramasını, geçişini bekleyerek saklandılar. Kurt geçince ve indema merra zi'bu, kurt geçince Hayvanlar ona saldırdı. Hecemet saldırdı. Hecemet saldırdı. Aleyhi ona, el hayvanatu hayvanlar. Hecemet aleyhil hayvanatu hayvanlar ona saldırdı. Onu fena halde dövüp iple bağladılar ve darabethu onu dövdüler. Kesira çok. Onu fena halde çok dövdüler. Evet. İple bağladılar. Ve rabetathu bil habl. İp ile onu bağladılar. Rabetat bağladılar. Hu onu bil habli iple. Cemlu dişlerini söktü. Ve kâme cemlu bi hal'i esnanihi. Onun dişlerini söktü. Ve kâme Cemlu bi hal'i esnanihi. Dişlerini söktü. Böylece hayvanlar işbirliğiyle kötü kalpli kurttan kurtuldular. Ve herkese böylece tehallasat kurtuldular. El hayvanatu hayvanlar bi taavuniha işbirliği, bi taavuniha işbirliğiyle minezzi'bi şerisi kötü kalpli kurttan işbirliğiyle böylece hayvanlar işbirliğiyle kötü kalpli kurttan kurtuldular. Evet arkadaşlar, şimdi <clears throat> bu parçamızı düz bir şekilde Arapça seslendirelim. Tercüme yapmadan. Cemlu ve zi'bu. Hazinet el ummahatu kesiran ala faqdi evladihin fezehebne ila cemlu hakimil gâbeti li yuhallisahunne li yuhallisahunne minezzi'bi şerisi fectema'a bil hayvanati ve kâle leha.
Bitta'avuni netekhallesu mine'z-zi'bi şerisi. Ve fil yevmi tali tecemma'at el hayvanatu ve karrarat tenfîzel huttati lleti rasamaha leha Cemlu. Ve ihtebet tentezir murur zi'bi şerisi. Ve indema merra zi'bu hecemet aleyhil hayvanatu ve darabetu kesiran ve rabatathu bil habli ve kâme Cemlu bi hal'i esnanihi ve hakeza tehallasat el hayvanat bi taavuniha minez-zi'bi şerisi. Evet arkadaşlar, şimdi burada kelimeler var. Bunu siz böyle videoyu durdurarak burada kendinize not alabilirsiniz. Şöyle biraz ilerleyelim. Evet, şuradan itibaren yine şöyle videoyu durdurup buradan defterinize kaydetmek istiyorsanız, yazmak, ezberlemek istiyorsanız burada videoyu durdurup yazabilirsiniz. Buradan biz Türkçesini okuyalım. Cemlu ve Kurt. Anneler çocuklarını kaybettiklerine çok üzüldüler. Kendilerini kötü kalpli kurttan kurtarsın diye ormanın bilgesi Cemlu'ya gittiler. Hayvanlarla toplantı yapıp onlara şöyle dedi: İşbirliğiyle kötü kalpli kurttan kurtuluruz. Ertesi gün hayvanlar bir araya gelip Cemlu'nun kendileri için yaptığı planı uygulama kararı aldılar.
Kötü kalpli kurdun geçişini bekleyerek saklandılar. Kurt geçince hayvanlar ona saldırdı. Onu fena halde dövüp iple bağladılar. Cemlu dişlerini söktü. Böylece hayvanlar işbirliğiyle kötü kalpli kurttan kurtuldular. Evet arkadaşlar, bu şekilde hikayemizi işlemiş olduk. Bir sonraki videomuzda, dersimizde, hikayemizde buluşmak üzere. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.